Nasıl?
Dört bakın.
Ben Azra değilim ama Azra.
Evet. O Zeynep.
Heh, Zeynep.
Ceren. Arkadaşlarımla beraber etkinlik yaptık. Etkinlik kitabında bebekleri gördüğümüzde işaretledik.
Ben en çok Japon bebeklerini beğendim. Çok güzeldi, böyle gözleri çekikti.
Elinde gitar tutuyordu, kız bebekti. Onu çok sevmiştim. Rus bebeklerini çok sevdim. Rus bebekleri çok gerçekçiydi ve çok tatlılardı. Gülümsemeleri de çok güzeldi. Kıyafetlerine de bayıldım.
Dünya Bebekleri sergisi. Çok güzel.
En çok unuttum ama şurada bir yerlerde.
Mosturtay bebekleri. Mosturtay. Bunlar yani. Şu.